Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim. Ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Subhanallahi velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıda nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqala zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Rabbimiz! Sabahın bu vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık, kapına geldik Allah'ım. Ey istediğini istediğine, istediği anda veren ve istediği anda alma kudretine sahip olan yüce Allah'ım! Ey dualara icabet eden, bize şah damarımdan daha yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan, lütfeden Allah'ım! Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan yüce Allah'ım! Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok, insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan alemlerin Rabbi Allah'ım! Ey şekil verenlerin en güzeli olan, bağışlaması ve ihsanı sonsuz olan Allah'ım! Ey yalnızların en yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merci olan yüce Rabbimiz!
Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz! Bütün hamdü senalar ancak ve ancak sanadır. Övgü ve şükürler ancak ve ancak sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarışlar ve yakarışlar, dile getirdiğimiz ve getirmediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Yüce Rabbimiz. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz. Yalnız sana yalvarır, yalnız sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Böylece biz huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık. Ey Kerim ve Rahim olan Rabbimiz! Kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Senden yardım bekliyoruz Yüce Allah'ım. Belki layık değiliz, belki yüzümüz yok, belki hakkımız değil, ancak biliyor ve ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek yolumuz yok, senden başka tutunacak ipimiz yok, senden başka sığınacak kapımız yok, senden başka kimsemiz yok. Biz seni istiyoruz, maksudumuz sensin, bütün istediğimiz senin bizden razı olmandır. Bize yar ve yardımcı olmandır. Ey ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen sayısız nimetleri, alemleri yaratan ve yok ol emriyle de her şeyi bir anda yok etme gücüne sahip olan, Rahman ve Gufran olan, gerçek olarak biliriz ki ve bildiririz ki senden başka ilah yoktur. Ey yüceler yücesi, var ve bir olan Allah'ım, bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyurdun. Duanız olmasa neyinize kıymet edeyim buyurdun. Bizim şu acizane, halisane, salihane duamıza icabet eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bize zatına kul ve kurban olanlardan eyle. En güzel isimlerinle bize tecelli eyle. Bizi hakkı bilenlerden, hakka tabi olanlardan ve hakkı yaşayanlardan eyle Allah'ım. Bizi batılı batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle. Bizi rızanı kazananlardan, rahmeti Rahman'a kavuşanlardan eyle Allah'ım. Allah'ım, bizi zikrinle dolup taşanlardan, senin yolunda ölenlerden eyle. Bizi cennetine girenlerden eyle, cehenneminden azat olanlardan eyle. Yalvarıyoruz, bizi cemalini, rü'yetini görenlerden eyle Allah'ım. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vesile üstünlük ve yüksek dereceleri ona ikram eyle Allah'ım.
Onu vaat ettiğin makamı Mahmud'a nail eyle. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin Allah'ım. Allah'ım, ehli beytini, ashabını ve onun izinde yürüyen her türlü ihtirama ve muhabbete nail eyle. Bizi iki cihan güneşinin sünnet-i seniyelerini yaşayanlardan eyle. Livaul Hamd sancağı altında toplananlardan eyle. Ona komşu olanlardan eyle. Onu derdimizin dermanı, karanlık gecemizin meşalesi eyle. Gözümüzün nuru, gönlümüzün sururu eyle. Bizi onun yolunda şaşırmadan yürüyenlerden eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Fahri kainat, mefhar mevcudat olan Peygamberimizin şefaatine bizi de nail eyle. Bizi ona yakın eyle. Bizi zatından başkasına muhtaç etme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sen af edicisin, affı seversin. Bizi ve bütün mümin kardeşlerimizi af eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. Bize Gaffar isminle mağfiret eyle. Rahman ve Rahim isimlerinle merhamet eyle Allah'ım. Fettah esman hürmetine üstümüze hayırlı kapıları aç Allah'ım. Rızık ve bereket kapılarını bize aç Allah'ım. Ey Rabbimiz! Yerden gelebilecek afetlerden, gökten gelebilecek afetlerden, her türlü bildiğimiz ve bilmediğimiz kazalardan, belalardan, şerlerden, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini kendilerine ihsan eyle. Onların evlerine bereket ve huzur ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım, şu anda hasta yatağında senden şifa bekleyen bütün hasta olan kardeşlerimize Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara, geçim darlığı çekenlere hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Fettah ve Rezzak ismi şerifin hürmetine zenginlik ve bereket ihsan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Şu anda kalbimizi ağrıtan, canımızı sıkan, başımızı ağrıtan her türlü dert ve kederlerimizden bizi kurtar Allah'ım. Bütün dert ve kederlerimizi giderecek olan ancak ve ancak sensin Allah'ım. Senin gücün her şeye yeter. Kadir olan ancak ve ancak sensin. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Rabbimiz! Merhametinle bize muamele eyle. İşlediğimiz günahlarımızdan dolayı bize ağır yükler yükleme, geçim darlığı verme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bugünün hayrını ve bereketini senden niyaz ediyoruz, bize ihsan eyle. Bugünün şerlerinden de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz, bizi salihler zümresine ilhak eyle, bizi müttakiler zümresine ilhak eyle, imanı kamil olan müminlerden eyle bizleri Allah'ım. Allah'ım, bu dünyada hayırlı güzel bir ömür yaşayıp son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek kelime-i şehadet ile, imanı kamil ile, kalbi selim ile sana teslim olan müminlerden eyle bizleri. Bizden razı ol, ahlakımızı Kur'an ahlakı eyle. Her türlü isyandan, kötülükten ve şerlerden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, niyazımız, dualarımız ancak ve ancak sanadır. Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle Allah'ım. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. La ilahe illallahul celilul cebbar. La ilahe illallahul vahidul kahhar. La ilahe illallahul azizul gaffar. La ilahe illallahul kerimus settar. La ilahe illallahu halikul leyli ven nehar. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu abidun. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu hamidun. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu şakirun. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Muhammedun Resulullah ya hayyu ya kayyum. Ve salavatullahi ala hayri halqihi Muhammedun ve alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü enneke rabben halikan. Allahümme gfirli ya Allah ya Allah. Birahmetike ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim.
Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyumu ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyumu ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyumu ya zel celali vel ikram.
Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim.